Merhaba. Bugün size sertleşme problemi olan hastalarda kök hücre tedavisinden bahsedeceğim. Sertleşme problemi son yıllarda değişen endüstriyel yaşam koşulları nedeniyle daha erken yaşlarda görülmeye başlandı. Ve hastalar bu şikayetlerle polikliniğe çok fazla başvurmakta. Hastaların ilk tercihleri genelde ameliyatsız çözüm arayışları olmakta. İlaç tedavisi ilk aşamada kullanılan en yaygın tedavi olmasına rağmen bize kalıcı bir tedavi sağlayamamaktadır. Son yıllarda tedaviye giren ve oldukça başarılı sonuçlar veren E S W T yani şok dalga tedavisi artık kılavuzlara da girerek standart bir tedavi olarak kabul edilmiştir. Düzgün bir e, sertleşmede damar, sinir ve düz kaslar etkili olmaktadır. E S W T tedavisi e, damarlar üzerine oldukça etkilidir. Düz kaslar ve sinirler üzerine çok fazla belirgin bir etkisi yoktur. Bu düz kas ve damarlar için e, daha önce birçok tedavi denenmiştir. P R P tedavisi bu amaçla çok fazla süredir yapılmaktadır. Ancak uzun dönem etkisi pek gözlemlenememektedir. Daha sonra kök hücreler üzerinde çok fazla araştırmalar yapılmış ve bu kök hücrelerin vücudumuzda bulunan tamir edici, düzeltici ve öncül hücreler olduğu tespit edilmiştir. Bu hücreler bir dokuya gittiklerinde o dokuya yapışırlar ve bir bozukluk durumunda dokuyu tamir ederler. Vücudumuzda birçok yerde kök hücreler bulunmaktadır. Pratikte en çok kullanılan yağ hücrelerinden alınan kök hücrelerin kullanılması şeklinde yapılmaktadır. Bunun için hastanın göbek çevresinde bulunan yağ hücreleri özel yöntemlerle alınmakta, daha sonra bunun için geliştirilen cihaza alınan yağ yerleştirilerek yağ hücreleri parçalanmaktadır. Cihazdan çıkan yağ hücreleri santrifüj edilerek kök hücrelerin ayrıştırılması sağlanmakta, daha sonra da toplanan bu hücreler hasarlı olan dokuya enjekte edilmektedir. Sertleşme problemi olan hastalarda kök hücre tedavisi kolay uygulanabilen, zararsız, herhangi bir yan etkisi olmayan, günübirlik uygulanan etkili ve kalıcı bir tedavi yöntemidir.